E, merhaba arkadaşlar. E, ben Sümeyra Çelik. Bugün size Leopold manevralarından bahsedeceğim. E, Leopold manevralarına başlamadan önce gebemize manevralar, manevralarımızla ilgili bilgi veriyoruz. E, nasıl yapacağımızla ilgili, ne için yaptığımızla ilgili. Sonrasında ise gebemizin mesanesinin boş olup olmadığını, yani idrarını yapıp yapmadığını öğreniyoruz. Eğer idrarını yapmışsa ve mesanesi boşsa gebemize dorsal rekümbent pozisyonu veriyoruz. E, sonrasında ise e, elimizi çatı gibi e, üç elimizi çatı gibi böyle üçgen şekli yaparak e, fundusta ne olup olmadığına bakıyoruz. Hani ne yer, fundusta ne var, işte e, baş mı var, makat mı var, işte bebeğimizin sırtı mı var. E, bunu anlamaya çalışıyoruz. E, sonrasında ise e, önce simfizis pubisten sonra e, fundusa kadar e, mezurayla ölçüyoruz. E, ve e, umbilikus çevresini de mezurayla ölçüyoruz ve e, gestasyon haftasıyla e, uyumlu mu ilerliyor diye e, bunu kontrol ediyoruz. E, ikinci manevramızda ise e, burada sırt sırt ve ekstremite bakılıyor. E, bu manevra e, bize ne için lazım? N S T'de lazım. Çünkü biz bebeğimizin kalp atımını, e, Ç K S'sini bebeğimizin sırtından dinliyoruz. E, bu bize bebeğimizin Ç K S'sini dinlemeye yardımcı. Çünkü bebeğimizin sırtını buluyoruz burada. E, öncelikle sağ ya da sol el fark etmiyor. E, sağ elimizle karnı sabitlediğimizi düşünürsek e, sol elimizle burayı palpe ediyoruz. E, işte burada sırt mı var yoksa ekstre, ekstremite mi var diye. E, ve buradan Ç K S'yi dinliyoruz sonra. E, Ç K S'mizin normal değer aralığı yüz on ve yüz altmıştır. Üçüncü Leopold manevramızda ise e, elimizi C şeklinde yapıp simfizis pubisin üstüne koyuyoruz ve burayı tutup sallıyoruz bu şekilde. E, önde gelen kısmın pelvis yerleşme durumuna, durumuna bakıyoruz. İşte angaje olmuş mu olmamış mı? Yani mobil mi immobil mi? E, buna bakıyoruz. E, üçüncü manevramızda e, eğer angaje olmuşsa e, dördüncü Leopold manevramıza geçiyoruz. E, ve e, gebemize sırtımızı dönüyoruz bu şekilde. E, ondan sonra e, iki elimle abdomenden pelvise doğru bu şekilde sıvazlayarak e, bebeğin fleksiyonda mı ekstansiyonda mı e, buna bakıyorum. Eğer e, elim e, takılıyorsa, ilerlemiyorsa ekstansiyondadır ama elim takılmadan bu şekilde ilerliyorsa e, fleksiyondadır. E, beşinci Leopold manevramıza gelecek olursak Zank, e, bunun bir diğer adı Zangmeister manevrası. E, burada ise bir elimizin par-, bir elimizin iki parmağı simfizis pubisin üstüne, e, diğer iki parmağımızı ise e, prezent olan kısmın üstüne koyuyoruz ve e, eğer e, prezent olan kısmın üstündeki parmağımız e, simfizis pubis'te olan parmaklarımızdan aşağıdaysa e, baş pelvis uyuşmazlığı yok demektir. Yani bebeğimiz rahatça geçebilir. E, Eğer eşitse, aynı seviyedeyse parmaklarımız, e, burada da e, ya sıkıntı olabilir ya da olmayabilir. Hani bu süreci kontrol etmek, takip etmek gerekiyor. Burada membranlara ve e, kontraksiyonları değerlendirmek gerekiyor. E, buna göre süreç ilerliyor. E, eğer e, prezent olan kısımdaki parmaklarımız e, daha yüksekteyse e, burada ise e, baş pelvis uyuşmazlığı var demektir e, ve normal doğuma uygun değil demek.